Hepinize merhaba arkadaşlar. RYSE: Son of Rome'da finale doğru ilerliyorduk ama o kadar fazla öldüm ki arka arkaya. Diğer bölüm büyük ihtimalle çok kısa oldu ve çok da hareketli olamadı. Öyle söyleyebilirim ama %96 son 4. Yani bu da demek oluyor ki o fille gelen Mamutlu Hatun'u indireceğiz. İndireceğiz de nasıl indireceğiz, ben onun peşindeyim biraz.
It's Boudica, sir, on the war elephant. She's trying to breach the palace defenses. What artillery do we have? There's a Scorpio up on the ridge there, sir.
Oğlum o mancılık nerede bak? Benle dalga geçiyorsun sen.
Elephant!
Demin de aynı oldu, öldüm ya.
Sir, don't move back too far. Enemy covered.
Bak gene aynısı oldu. Ben kaçacağım mı? Ne yapacağım ondan ya? Olayı ayıkamadım. Olayı bir ayıksam devamı gelecekti. Kenara çekilsem üstümden geçiyor. Kaçsam üstümden geçiyor. Nasıl bir manyaklıktır ya. Hadi oğlum göndersene fili.
Boudica, sir, on the war elephant. She's trying to breach the defenses.
Ya bırak gelsin, bırak. Sıkıntı yok.
What artillery do we have? There's a Scorpio up on the ridge there, sir.
Tepede bir mancılık var. Oğlum o öbür tarafta duruyor ya.
The war elephant!
Bak gene öleceğim. Aa, ölmedim lan. Hadi görüşürüz.
Sir, the war elephants have too much armor. The Scorpio is the only thing that will take them down.
Aa. Oha hayvan. Oraya mı geçeceğiz ki? Kafamda deli sorular.
It's Boudica, sir, on the war elephant.
Ne yapıyoruz şimdi? Buradan böyle, buradan böyle.
She's trying to breach the palace defenses.
Oraya gideceğim ya. Tamam tamam.
Artillery do we have?
Gönder ya, gönder, bırak gelsin.
Scorpio up on the ridge there, sir.
Oradan çekilsen de ölürsün.
Watch out! War elephant! War elephants!
Bura güvenli galiba, sen rahat durduğuna göre.
Here comes one!
Aa, geri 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 geri. Lan çekil, öleceğiz.
Sir, those war elephants have too much armor. Scorpio is the only thing that will take them down.
Kilitlenmiyor ki buna. Babam! Bir hayrına bir şey yap, ben nasıl geçeyim la burayı?
Sir, Boudica is almost through the defenses.
Aa, kaldık. Vallahi kaldık. Fil dur, fil dur, fil dur. Geldim lan. Arkadaş. Yeter, bu fillerin sonu yok. Aha la. Hay ataşına zımbırtına şimdi. Ah geldim, geldim, geldim. Bekle lan Bodika. Sana bodik diyeceğim oğlum. Ya da kızım artık. Ne oldu? Ha. Goller. Ne oldu fil? Yıkıp döküyordu. Allah denize gitti lan. Lan oranın mimarı kaç yıl sürdü, sizin haberiniz var mı ya?
Kurtuluşun yok. Kurtuluşun yok. Bu sefer kaçamazsın benden. Senin hesabın benle görülecek birader. Birader diyorum, yanlış anlama, birazdan denize atacağım. Gerçi orası da deniz değil, nehir ama olsun. Kaçma Bodika. Sen kaçma da ben nasıl ineceğim buradan? Ha. Ya atlasam ne olur sanki ya. İnemiyoruz da. Bodika sen yardırdın gittin. Ha. Nereye gittin lan? Bodika 2 dakikada firarı vurdu gitti la. Adam Roma'yı benden daha iyi biliyor ha.
We meet again, Roman. This
Ya bak gene kaçarsan kafanı kırarım ama. Tamam mı? Gene kaçamazsın benden.
Let you destroy Rome. Never!
We can't both win. And I've come too far to let you stand in my way.
Hareket yapma lan, 2 tane kılıcım var diye. Bizde de kılıç kalkan var. Yemez. 10 numara sökmez artık. Söküyormuş. Bodika. Bodika. Bak. Kaçamayacaksın kızım. Kaçamayacağım bu sefer. Anla. Baba çözdü. Baba Roma olimpiyatlarında bir savaştı. Neyin ne mal olduğunu çözdü. Siz bilmiyormuşsunuz bir şey. Ne oldu? Dayak yedin. Döveceksin diye sandındı değil mi? Oha. Dövecekler bir. Fazla atar bir yere batar beyler. Ama şaka yaptım. Ne oldu? Ha? Sen benim komutanımı öldürdün oğlum. Gerçi ben general oldum sayende ama hadi görüşürüz. Balıklara selam söyle.
I say yield! Do it now, Boudica!
Ya bunlar da niye tek de ölmüyor ya? Oha! Senin nasıl bir gücün var kızım? Sen böyle dövüşmüyordun ama ya. Sana bir şeyler oldu. Dur bakayım, dur bakayım. Gel bakayım. Ya aynı savaş taktiği yemez, yemez. Bana farklı gel. Mesela bu bayağı farklıydı. Bu kız kendini geliştiriyor mu dayak yedikçe, ben mi yanlış anlıyorum bu olayı? Bu böyle dövüşmüyordu ya. Bodika var ya, bir geleyim kafanı kıracağım. Yani sen savaşta farklı taktikler uyguluyorsa o benle aynısını yapmayı bilirim diyeceğim de yalan söylemeyin, bilmiyorum.
Abi bu nasıl bir manyak çıktı bu atın ya. Tekniği de yavaşladı işin garip yanı o. Tamam gel. Gel gel bekliyorum. Gel babacığım gel. Yemez. Yemez. O kılıçları nereden aldıysa aynısından istiyorum yalnız ha. Onlarda büyü var. Ne oldu? Beni mi arıyorsun? Hadi gel normal taktiğinle gel şimdi bana. Ya ben de bir şey sandıydım. 3 tane farklı taktiği var. Hadi yap. Hop. Hah. Gel şimdi ikinci taktiğin adamsın. Hop sıra bende değil. Gel gel. Hadi normal taktik. Bekliyorum. Hadi aslanım. Hop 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 demiştim. Tamam body'yi bondikliyoruz. Hatta ben biraz daha aceleci davranayım. Ya da davranmayayım. Hatuna bak ya. Kılıçla benim kalkanın darbelerini tutuyor ya. Yeter lan. Sen ne mi uğraşacaksın? Arkadaş. Ya sen ne kadar çabuk o kılıçları yerinden sökebiliyorsun ya. Hadi gel. Geldi babana. Baban öldü gerçi ama. Olsun. Bak kaçma, kafanı kırarım bu sefer ha. Yalan söylemem, harbiden kafanı kırarım. Benimki de kılıcı çekip vurana kadar yıl oldu ya. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Geberdin değil mi? Geberdin bak. Doğruyu söyle, geberdin lan. Hadi. Öldüm de. Ha? Hala ölmedi, yaşıyor.
Marius.
Bu düellolarda ölmek diye bir kavram yok arkadaş. Kim söylüyorsa yalan söylüyor ha. O kadar kılıç darbesinde ben olacağım. Yani etim pazarda gezerdi.
There's not much left.
Bunlar ölmüyor.
Fate has made us enemies. But in another life.
In another life, perhaps. Not in this one.
No. Not in this one.
Marius'um çek şu kılıcı.
Do it, Rome.
Uçur kafasını. Hadi.
Do it.
Hadi. Adamsın be. İntikam. O orada beni 5 kişiye bırakmıştı. Beter olsun. Bir daha da görüşmeyelim. Çok iyi dövüşüyor.
Centurion Severus, to me! Display this from the highest place you can find. When the barbarians see it, they'll run. The battle will be ours.
Since you're clearly not here to protect me,
Evet.
what now?
Yani olduklardan sonra
You had my family murdered.
intikam.
You have Rome in ruins.
Kaçarın yok.
Everything that has happened, all this needless death, your jealousy, your vanity, your arrogance has caused it.
Zaten ilk gördüğüm anda da beğenmemiştim. Hem tip olarak hem de artistik olarak.
Wait, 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 wait! Have you forgotten the Oracle's prophecy? Emperor Nero can only die by his own sword. You can't kill me. Only I can. You said so yourself. You'll anger the gods.
Kim diyor onu ya? Öyle bir şey yok.
Hand me your dagger, General. Then I can at least die as an emperor. Even if I never lived as one.
İmparator? Ya kesin bu bana bir yamuk yapacak da. Verme oğlum, verme ya bak.
You said the barbarians have been defeated. So, it's not them pounding up that door. Those are my Praetorians.
Ben biliyorum abi.
God! Damocles is here! He's here to kill me! Protect me now!
Keşke barbarlar çıksa. Ya sabır sabır da sabır da bir yere kadar arkadaş ya. Bak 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 hareketlere bak.
Marius, my good man, do you have any idea how much trouble you've caused me?
Sen kimsin ya?
How hard I've worked to tease all these pieces into place.
Ulan bütün olayı bu mu yapmış? E o zaman imparatorun da suçu yok.
Leontius is dead, my emperor. This is not the time, Boudica. Run.
Why?
It's simple.
İmparator dur, o hançeri var ya bak şimdi artistik yapma.
Destroy Rome and end this foolish notion of civilization.
Arkadan saldırma. Sakın.
Marius, watch out!
You mortals play your games. We gods play ours.
Nemesis mi la bu? Yok. Ya siz kimsiniz ya? Allah Allah. Biri buzdan yapılma, biri çiçekten yapılma. Nesiniz oğlum siz ya? İmparator senin de o... Nereye gittin lan? Gene...
E bana hiç fırsat ver. Ha, öldürmüşüm. Bana hiç fırsat vermiyorsun adama beyler bak. Ya sokayım bir tane ölsün, ne bu? Herif savaşçı mı ilan edeceğim? Geber lan. Bana bir daha artistlik yapmayacaksınız oğlum. Oo, eline girdi lan kılıç. Ben yapmadım. Kendi kendine yaptım bunu, haberin olsun. Ben masumum. Sen kendin kaşındın. Güzel ölüyorsunuz ama helal olsun. Oo. Ya oğlum siz niye bana böyle... Ah lan yanlış gitti gene ya. Can da yok değil mi? Ya ama bir oradan geliyor, bir oradan geliyor. Ben hangi biriyle şey yapayım ya? Canım da yok. Bize olayın etkisinden kurtulamadan bir tane daha yenisi geliyor. Gelin la. Gelin oğlum. Gelin, korkmuyorum bu sefer. Başıma gelecekleri tahmin et. Ha. Bir an dedim bu sefer harbiden bıçağı ben yedim ama sıkıntı yok. Al lan. Can ver bana. Bana can vermelisin. Ver gözünü seveyim. Öleceğim, gebereceğim, gideceğim. Ya o kadar beklettikten sonra... Ama nasıl ya? Allah Allah! Sen soktun sen çıkar ya Rabbi. Kılıç üstüne kılıç geliyor. Savunma yapıyorum olmuyor be. Gelen sokuyor, giden sokuyor. Başlarım böyle işe. Gelin lan. Oğlum! Bu sefer yedim lan galiba. He. Kandırdım. Yememişim. Ama baba bak. Senin yapacağın işe de sana da başlarım ha. Ama bana artistik yapmayacaksınız oğlum. Bana artistik yapmayacağınız kellenizi kopartırım, gırtlağınızı duvara vururum ha. Yeter la. Bak hala artistik peşinde ya. Ah can geldi, can geldi, tamam. Ne oldu? Kendi elini kendine mi soktun? Ha ne oldu? Çek elini, çek elini kolunu. Geber la. Geber. O gırtlağını deşerim oğlum. Gel gel bekliyorum. Neredesin? Gel. Ne oldu? Oha. Yok yok. Ha, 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 ha. Öyle. Ay yanlış oldu lan. Şimdi her an her yerden gelebilir.
Ah, bir sana. Oo, siz çok kahraman savaşçılardınız ya. Ta ki gerizekalı olmayana kadar. Bir can ver lan. Geri ölürsem ama olay çıkartırım bak baba. Buraya kadar geldim. Ya ben kanımın son damlasına kadar savaşan adamdım. Ne hale düştüm ya bir hançer yüzünden. Bak. Of. Gelişine öldü dedikleri bu olsa gerek ha. Ver la kılıcı. Ama. Bu neydi şimdi? E ben ilerliyorum, ölüyorum, yürüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, gene ölüyorum. Oğlum kafanız mı güzel sizin ya? Adamlar bana vurmadan öldüm lan. Ya bir olay var bunda ama ne var? Gel la. Şuradan gideceğim. Ama başlarım şimdi senin o kalkanına arkadaş. Ben senin kalkanını engelleyemem. Öl git. Bekleme yapma. X1. Bu işte bir sıkıntı var. Bu işte bir sıkıntı var da ne var? Onu çözemedim. Onu bir çözebilsem gerisi gelecek aslında. Odak. Ya arkadaş anlamadım, olay şu. Orada bana bir şey demiyorsun. O adam bir anda çıkıyor. Kalkan savunma. Eyvallah ama yapamıyorum. Olmuyor yani. Ya bırak ben kendi halimde şuradan gideyim bari. Kendi yollarımı kendim keşfedeyim diyecektim. Aa, benim canım gidiyor zehirden. Olaya ayıktım ben. Tamam. Kardeş kusura bakma valla. Zehirden can gidiyormuş. Zehirden can gidiyor da. Baboş. Baboş çabuk. Yap şu komboyu. Yap şu komboyu. Yap şu komboyu. Cana ihtiyacım var oğlum benim bak. Ölüyorum yolda ya. Ama ya. Heh. Ver kılıcı. Devam et. Ne oldu? Erkek. Ne oldu? Çek elini kolunu. Sıkıldım seni dövmekten, öldürmekten. Kendine acı. Az biraz bir şeyler yap. Yalnız ben bu arada ne yaptıysam Ha? Allah be. Ha? Kaçtı. Kokmuş seni. Hadi. Hadi bakayım. Yalnız hayvan gibi canım gidiyor ya. Ah yanlış oldu. Yanlış oldu ama problem yok. Problem yok. Onlar kendi kendini biçerken ben de buradan kendi yoluma bakarım. Can versene baba ya. Oğlum bak. Al lan. Ya uf. Adama vururken ben zarar görüyorum ya. Bu nasıl iş arkadaş? Marius'um dayan. Az kaldı Marius'um. Hadi Marius'um. Ha? Yok. Öl. La bırak bırak. Ölüyorum gene ya. Canım gidiyor. Ya bir can versenize ya. Hadi ya. Ne olur çok mu bir şey? Allah. Allah. Aynı taktiği ben de yapabiliyorum. Gözünü seveyim. Combo bitsin artık. Combo bitsin de şu cana ver. Ne olur la öleceğim la öleceğim. Vallahi öleceğim. Ben gidiyorum hacı. Allah. Yalnız ya vermedin bana o kadar canı. Ölsene bir birader be. Adam kılıcıyla yaşadı la. Şükür. Oh. Öldürmüyor mu kendini? Ne oldu? Hani öldürecektin? Oğlum bak buraya kadar geldin Marius, dayan. Ne olur dayan. Has. Oo. Kendi kılıcında gittin dayı. Kendi kılıcında ölmek istiyordun, vallahi öldün lan. Ya sen de gel bir hayat ver. Gözünü seveyim. Zehri kalktılar bana gittiler be. Hadi. Daha benim hayallerim var. Aile kuracağım. Ailemi kaybettim ama yenisini kuracağım. Yapmam lazım. Yoksa bu kadar hikaye kim kime anlatacak ya?
Ben yetim, ben öksüz zaten. Beni bu halde bırakın gidin. Bütün olay sizin başınızın altından kalkıyor arkadaş. Olan bize oluyor ya. Tanrıysanız tanrılığınızı bilin.
Rome healed, and her civilization once more grew and flourished. The city, saved by an unsung hero, would go on to stand for thousands of years.
Ne demek isimsiz lan? Ben yaptım her şeyi.
Rome would endure. From then until the last days of man.
Bütün olayı ben yaptıktan sonra benim ismimi kimsenin hatırlaması böyle bir şey. Ben dedim aile kurmak lazım dedim. Aileyi de kuramadık. Aile de yalan oldu lan. Şimdi diyecek laf yok. Vallahi diyecek laf yok. Bu böyle bitmemeliydi ya. Ben biraz daha dayanabilirdim. Savaşabilirdim. Ama olmadı. Zaman yetmedi. Mekan yetmedi. Hayat yetmedi lan. Artık yapacak bir şey yok. Vallahi üzüldüm lan. Roma'nın başına geçeydim. Ben o Roma İmparatorluğu'nu yüceltirdim. Ama bunu bana yapmama o iki tane ne olduğunu anlayamadığım kişi izin vermedi. Üzerimizden kumar oynadılar ve kumarı kazandılar. Ne içindi onu da anlayamadım. Roma iyiymiş. Tamam. Ama ben intikamı da aldım. O da tamam. Biz her şeyi çözmüşüz ya. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.